Yıl bin dokuz yüz kırk yedi. Bir ilkbahar sabahı Rize'nin Pazar ilçesi Tütüncüler Köyü'nde gürbüz bir çocuk olarak dünyaya selam verir. İkinci Dünya Savaşı yeni bitmiş, ülke savaşa girmese de açlık, perişanlık her yerde kol geziyor. Karadeniz'in hırçın dalgaları da heybetli dağları kadar bölge insanına ümitle ümitsizlik arasında bir tedirginlik veriyordu. Sofi lakabıyla anılan amcası İsmail Efendi, Yunusvari söylem ve düşünceleri olan bir köylü münevveriydi. Memleketin kayıplarını ta içten hissediyor, fakat buna bir türlü çare bulamıyordu. İşte tam da bu zamanlar Küçük Resul dört beş yaşlarına gelmiş, zekası, kavrayış gücü, olaylara karşı kayıtsız kalmayışı amcası Sofi'nin dikkatlerinden kaçmamıştı. Ve bir karar verdi. Ben Küçük Resul'ü bu cendereden uzak tutup, ruhunun esir alınmasına müsaade etmeyecek, medeniyetimizin doğrultusunda ona ilim tahsil ettirmeye çalışacağım dedi. Yıllar geçer, Küçük Resul büyümeye ve medrese tahsiline başlar. Medrese derken öyle anlı şanlı binalar, öğretim ve eğitim kadroları aklınıza gelmesin. Amcası Sofi İsmail Efendi'nin gayretleriyle köy camisinin yanında küçücük bir oda. Bu oda dershane olarak açılır. Arapça hocası bulmak ne mümkün? Yine o dönemler bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz yılları Ardeşen'de Osmanlı ulemasından Oflu Hacı Dursun Efendi'den ders almış Hamid Efendi var. Onun talebelerinden genç Hoca Ahmet Beyazal'a ulaşılarak Tütüncüler Köyü'nde Arapça tedrisi başlatıldı. Ve Nasara Yensuru Küçük Resul'ün talebeliğe ilk adımıydı. Fakat bu tedris pek uzun sürmedi, zira bin dokuz yüz altmış darbesi gelince herkes nasibini aldı.
Ortalık biraz durulunca yine oflu hocalara başvurularak köye bir hoca getirilip Kur'an eğitimine gizli bir şekilde devam edildi. Elde avuçta para yok, yiyecek yemek bulmakta zorlanılıyor. Fakat amcası Sofi'nin aşkı ve kararlılığı her şeyin üstesinden Allah'ın izniyle geliyordu. Küçük Resulü her şeye rağmen okutacak ve onun sayesinde halkın aydınlanmasını sağlayacaktı. Yukarıda sözünü ettiğimiz Ardeşenli Hamid Efendi'ye ulaşılarak Hamid Efendi'nin köyünde bir müddet eğitimine devam etti. Küçük Resul artık delikanlılık çağına gelmiş, köylere sığmamış ve İstanbul'a, payitahta açılmıştı. İstanbul'da Hacı Mahmud Efendi Hazretleri ile tanışarak tedrisinde bulunup ondan ilim ve feyiz aldı. Yine aynı dönemde Adalar Müftüsü olan Halil Günaydın Hoca Efendi'den ders almaya devam etti. Bir müddet İstanbul'daki eğitimini ikmal eden genç Resul Hoca, memleketi Rize'ye dönerek Zavendikli Mustafa Yıldız Hoca Efendi'den de icazet aldı. Artık kendisi de bir medrese kurmalı ve bu uğurda bir meşale de kendisi yakmalıydı. bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz yılları içinde Tütüncüler Köyü'nde bir medrese kurdu. Ama ne medreseydi bu? İki odalı bir kulübe, biri yatakhane, diğeri ise dershane. Yatakhanede ahşaptan yapılma iki ranza. Dershane ise dillere destanlık, camları olmayan ve naylon kaplı tek gözlü bir pencere. Bunca olumsuzluğa rağmen dersler harıl harıl işleniyor, gönüller, dimağlar nurlanıyordu. Bugün birçok yetişmiş insan o günlerde dershane adı verdiğimiz bu odacıkta diz çökmüş okumuşlardı. Burası adeta Darül Erkam'ın iz düşümüydü. Bütün bunlar yaşanırken Arapça okumak yasak denilen demokrasinin kılıcı da kapının önünden hiç eksik olmadı. Öğrenciler canla başla okurken bunların iaşesi nereden temin edilecekti? İlk defa ev ev dolaşılarak okuyan öğrencilerin iaşesi cömert ve merhametli Karadeniz insanının yardımlarıyla karşılandı.
Yıl bin dokuz yüz seksen. Medrese ihtiyaca cevap veremiyor. Ve bugün Cübbeli lakabıyla tanınan Ahmet Mahmut Ünlü Hoca Efendi Tütüncüler Köyü'ne okumaya gelir. Maddi gücü yerinde olan babası bu köye büyük bir medrese lazımdır der ve böylece medresenin ilk temeli atılmış olur. Ne hazindir ki kaderde ve kapıda on iki Eylül darbesi vardır. Bütün olumsuzluklara rağmen yaklaşık iki yüz öğrenci kapasiteli altı katlı bir medrese yapılarak eğitim ve öğretime başlamayı nasip eden Allah'ın şanı ne yücedir. Hatırlı hatıralara gebedir bu tarihler. bin dokuz yüz seksen beş yılı yoğun kar yağışı sebebiyle iki ay yolları kapalı kalan Tütüncüler Köyü'nün civanperver halkının yardımı dillere destan. Öf bile demeden iki ay boyunca iki yüz talebeyi kendi evlatlarından gayrı görmeyerek yedirip içirmeleri takdire şayan ve hafızalara kazınan unutulmaz bir hatıradır. Kur'an'ın bereketi kendisini hissettiriyor, Tütüncüler Köyü'ne ve komşu köye iki kız Kur'an kursu daha yapılıyordu. Resul Bölükbaş Hoca Efendi'nin tedris ve riyasetinde milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, ilmiyle amil talebelerin yetiştiği görüldükçe hayırsever Müslümanlar önce Çayeli, sonrasında ise Ardeşen'de muazzam iki medrese daha inşa ettiler. Ölüm güzel şey, odur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ve ilahi takdir tecelli edince muhterem Resul Bölükbaş Hoca Efendimiz dar-ı bekayı dar-ı dünyaya tercih etti. Çocuklara güzel bir dünya bırakmaktan öte, dünyaya hayırlı bir nesil bırakmanın daha doğru olacağı inancını taşıyan muhterem hocamızın emaneti olan bu kutlu medeniyet yürüyüşü, kıyamet sabahına değin yaşayacağına inancımız tamdır. Allah'ın dinini yüceltmek, Resulullah'ın emanetine sahip çıkmak ve merhum hocamızın aziz hatıralarını yaşatmak boynumuzun borcu olduğu bilincindeyiz.
Bunun içindir ki medreselerin talebesiz, kimsesiz ve yetim kalmaması adına elimizden gelen gayreti sergileyeceğimizi, maddi ve manevi katkıların hem geleceğin dünyasını hem de ahiretimizi nurlandıracağına inancımız tamdır.